Çocuklar, bu videoda en çok çıkan tarih sorularını birkaç tanesine örnek vereceğiz ve burada ne tür şifreler var ona bakacağız, ipuçları aramaya çalışacağız. Burada dedektif gibi iz süreceksin sorularda ve şıkları tek tek çürütmeniz ve emin olmanız çok önemli. Bakıyorsunuz, tanım veriliyor, tarihin tanımı veriliyor, durum veriliyor. En çok çıkan sorulardan bir tanesidir. Bu bilgilere göre durumda, tarihin tanımında yer alan, yer, zaman, insan faaliyetleri, belge ögelerinden hangilerine değinilmiştir diyor. Değinilmiştir. Bakıyorsunuz şimdi. Yer var mı? Mezopotamya var. Zaman var mı? 5000 yıl önce var. Tamam. Bu var. İnsan faaliyetleri var mı? Bakalım. Kazılar sonucu ilk çivi yazılı tabletler. Çivi yazısını bulmuşlar. Bunları tabletlere yazmışlar. Bu bir faaliyet mi? Evet, bu bir faaliyet. Belge var mı? Şüküfe, belge var mı? Belge var mı Şüküfe? Tablet bir belge midir Şüküfe?
Belge.
Kesinlikle tablet bir belgedir. O zaman ne diyoruz? Üçü de vardır çocuklar. Mesela şu yine çok çıkan sorulardan bir tanesi. Tarihi olaylar birbirinin benzeri olabilirler ancak hiçbir zaman aynen tekrar etmezler. Tekrarlanmazlar. Bu özellik tarih biliminin en çok çıkan çocuklar. Deney yapma, deney ve gözlem çeşitli şekillerde, çeşitli farklı yorumlarla karşınıza çıkar. Deney gözlem demez buna, tekrarlanabilir der. Yani tekrarlanamaz falan şeklinde. Çeşitli şekillerde sizin yorum gücünüzü ölçerler. Yöntemlerinden hangilerini kullanmasını engeller. Bir olay tekrar etmiyorsa onu laboratuvara koyup deneyini ya da gözlemini yapamazsın. Nesnel yaklaşmayla değil, 1 ve 3 diyoruz o zaman cevabımıza. Yine çok çıkan bir soru. Benim sorum, bir tarih araştırmasında takip edilen aşağıdaki yöntem aşamalarından hangisi bulunan bilgilerin bir araya getirildiği son aşamadır? Ne demiştik buna çocuklar? Bu şey neydi? Sıralama. 5T yöntemi 6T demiştik aslında. Birincisi tespit idi. Tespit idi. Sonra neydi? Tarama idi değil mi? İkinci aşama neydi? Tarama idi. Tarama ikinci aşama. Üçüncü aşama neydi? Bulduğumuz kaynakları sınıflandırma, tasnif idi. Üçüncü aşama neydi? Tahlil idi. Pardon, dördüncü aşama. Tahlil idi. Peki tahlil yani belgeler yeterli mi değil mi diye inceliyorduk. Peki sonra ne yapıyorduk? Eleştiri yapıyorduk beşinci aşamada. Tenkit, iç tenkit, dış tenkit. Yazarı ve eseri eleştiriyorduk. En sonda topladığımız bilgileri ne yapıyorduk? Yazıyorduk. Bilgileri bir araya getiriyorduk, yazıyorduk. Terkip, son aşamamız terkip idi. Bununla ilgili de çok soru çıkıyor. Şimdi şurada da bir örnek var. Hemen bu çünkü çok takıldığımız bir konu.
O yüzden bir soru daha yapalım. Tarih biliminin araştırma yaparken kullandığı yöntemlerin kavramlarla eşleştirilmesi hangisinde doğru verildi? Bakalım, toplanan kaynakların belirli bir sistematiğe göre sınıflandırma. Sınıflandırma neydi? Tasnif. Tasnif. Kaynaklardan elde edilen bilgilerin güvenilirliği, doğruluğunun tespit edilmesi neydi bu? Tenkit. Tenkit. Eser güvenilir mi? Yazar güvenilir mi? Değil mi? Eleştiri, tenkit. Toplanan bilgilerin yazıya geçirilmesi neydi bu? Terkip. Bulalım hemen. Tasnif, tenkit, terkip dedik çocuklar. Başka şu 10. soruya bir bakalım, şuradaki soruya. Tarihi olaylar ile bakın ne demiştim ben, tarihçilerin yani çeşitli işte ünlü kişilerin tarih hakkındaki yorumları sorulur. Değil mi? Tarihi olaylar ile ilgili genelleme yapmak, kural koymak doğru değildir. Tarihin kanunları, kuralları yoktur demiştik. Hangilerini gerekçe olarak gösterebilir? Her olayın kendine özgü nedenleri ve sonuçlarının olması doğru mu? Evet. Her olay farklıdır. Evet. Kesinlikle. İşte ne bileyim Kanuni ile Akkoyun, Fatih ile Uzun Hasan arasındaki savaş biriciktir, özeldir, tektir. Ne bileyim işte Timur'la Yıldırım arasındaki münasebet, mektuplaşmalar falan filan. Yani bunlar tektir. Yeni bulunacak belgelerle olaylar hakkında bilinenlerin değişme ihtimalinin evet kural koyamazsın. Bu kesinlikle böyledir, bu şöyle olmuştur da böyle olmuştur diyemezsin. Çünkü elde edilecek her yeni bilgi, belge, bulgu bir öncekine ya destekler ya da değiştirir, değil mi? Olayların meydana geldiği dönemin şartlarına göre şekillenmesi doğru. Kardeş katlini biz bugünkü değer yargılarına göre ne yapamayız? Yargılayamayız. Mesela Mete Yüeçi hükümdarını yenmiş, işte Metehan kafatasından şarap içmiş. Bunu şimdi bugünkü değer yargılarla değerlendirebilir miyiz? Hayır. O gün böyle olması gerekiyormuş, böyle olmuş. Şartlar böyleymiş diyoruz ve Edirne yapıyoruz. Peki, şu 5. soruya yine bakalım. Yine bir tarihçinin bir sözü. Leopold von Ranke kimdi bu? Modern tarihin kurucusuydu değil mi? Leopold von araştırmacı, neden nasılcı tarih dediğimiz. Leopold von Ranke araştırdığı döneme kendisini götürebilen insan gerçek tarihçidir demiş. Değil mi? Görüşü tarih biliminin ilkelerinden hangileriyle ilişkilendirir? Olayların araştırılmasında farklı kaynakların yaşanan döneme gitmek, olayların meydana geldiği dönemin şartlarına aynen budur. Budur çocuklar. Bakalım 3'te ne diyor? Araştırma sırasında mümkün olduğu kadar birinci el kaynaklar. Ne diyor?
Kendisini araştırdığı döneme götürebilen insan gerçek tarihçidir. Yani dönemin şartlarına göre değerlendirebilen insan gerçek tarihçidir. 2 dedik. Peki. Şimdi şurada Enes demiş ki, ya da biz Şüküfe diyelim. Şüküfe demiş ki tarih öğretmenine, Köktürklerden kalan Orhun kitabelerinin çözümlenmesinde hangi bilim dalının daha çok yardımcı olduğu? Evet. Tarihe yardımcı bilim dalları ile ilgili çok soru çıktığını biliyorsunuz çocuklar. Peki Şüküfe sence, bak Orhun kitabe, kitabe bilimi hangisiydi? Aferin, aferin. Epigrafi dediği içine kaçan sesiyle beraber. Epigrafi hiç beklemiyordum. Tarih özürlüdür kendisi ama beklemiyordum. Aferin, kitabe bilimi. Doğru, doğru cevap. Kitabe bilimi. Peki hemen hatırlayalım. Etnografi neydi? Kültür bilimi, kronoloji zaman bilimi, nümizmatik para bilimi, arkeolojik kazı bilimi. Evet. Şimdi dördüncü soruyu da hemen öyle yapalım. Bu buluntuların değerlendirilmesinde tarih bilimi aşağıdaki hangisinden yararlanamaz? Bakalım neler bulmuşlar. Eski bir yerleşimi başlatan kazı çalışmaları. Kazı çalışmaları. Ne? Kazı çalışmaları kim yapıyor? Arkeolog yapıyor. Geç. Üst katmandan alt katmana doğru kil tablet. Kil tablet nedir? Kil tablette ne var? Yazı var. Eski yazı var. Paleograf. Geç. Demir vazo süs eşyaları, lifli bir elbise kalıntıları. Nedir bu? Kültür bilimi, etnograf. Değil mi? Kültür bilimi. Peki işaretlerin yer aldığı damga mühürlere rastlanmış. Bu ne? Şüküfe? Sicilografi. Evet, mühür bilimi, sicilografi. Peki antropolog ne iş yapıyordu çocuklar? Demiştik ya hani anlatırken bir toplu mezar bulduk. Bu toplu mezardaki kemikler Türk kemiği midir? Ermeni kemiği midir? Rum kemiği midir? Değil mi? Ha, kim inceler? Antropolog, ırk bilimi, ırk bilimi. Tamam. Peki. Cevabımız ne oldu? Evet, A oldu diyoruz çocuklar. Şimdi size bir şey daha söylemiştim. Soru üzerinde göreceğiz demiştim. Soruyu arıyorum. Şurada bir soru var. Soru üzerinde göreceğiz. Çocuklar karışık mı bu konu? Evet, karışık. Bundan soru çıkıyor mu? Şimdiye kadar yani son zaman 3 tane soru çıktı. Yüzyıl kavramıyla alakalı. Hemen ne yapacağız? Bu tür bir soru çıktı. Hiç devreleri yakmıyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen şöyle şeridimizi çiziyoruz. Tamam mı? Miladı buraya koyduk 0.
Ne diyor? Ne diyor mesela? Milattan önce 1210, milattan önce 13. Çeyrek ve yüzyıl kavramı. Ne demiştik? Milattan sonra için 100'e kadar birinci yüzyıl, ondan sonra ikinci yüzyıl geçiyor. Peki ne dedik? 0, 24, 24'e kadar birinci çeyrek, birinci çeyrek. 49'a kadar, bunu çizmek sınavda ne kadar zamanınızı alır? İkinci çeyrek. Devreleri yakmaktansa ben bunu çizmeyi tercih ederim. Hem de ne olur? Yanlış yapma ihtimaliniz sıfıra iner. 99 dördüncü çeyrek. Ama biz biliyoruz ki milattan önce de bu tam tersi. Tam tersi. 1, 2, 3, 4 diye gitmiyor. 4, 3, 2, 1 diye gidiyor değil mi? 24, ondan sonra 49, ondan sonra 74 ve 99 değil mi? Peki ne oldu? Burası birinci çeyrek. Burası ikinci çeyrek, burası üçüncü çeyrek, burası dördüncü çeyrek. Şimdi şu şablona bunları oturttuğumuz zaman yanılma payımız olur mu? Olmaz. Bu önemli çocuklar. Peki ne yaptık şimdi? Tabii burası birinci yarı, birinci yarı, burası ikinci yarı. Tersine gidiyor çünkü değil mi? İkinci yarı. Burası birinci yarı, birinci yarı, burası ikinci yarı. Evet, tersine gidiyor. Şimdi şablonu oturtalım. Milattan önce, yani şuraya koyacağız, 1210. Şimdi 1000'e kadar yani 999'a kadar ne diyoruz? Birinci yüzyıl, ikinci yüzyıl, burası nere? 900'lü yıllar ne oluyor? 10. yüzyıl. 9'a 1 ekledik, 10. yüzyıl. Ama 1000'den sonra ne yapıyoruz? İlk iki rakama 1 ekliyoruz. 1210. İlk iki rakam 1200. 13. yüzyıl mı bu? Evet, 13. yüzyıl. Ne zaman? Milattan önce 13. yüzyıl. Son çeyreği diyor. Doğru mu bir bakalım. 10 nereye geliyor? Şuraya. Son çeyrek mi? Doğru. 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 Doğru çocuklar. Anladın mı Şüküfe?
Hı hı.
Heh. Peki milattan sonra 1453. 14'e 2 ekledik, 15. yüzyıl. Doğru mu? Evet. 53 nereye geliyor? Şuraya. Yani 3. çeyrek mi? Evet. 3. çeyrek. Anladık mı Şüküfe?
Evet.
Heh, anladık. Milattan sonra 375. 300 yüzlü olduğu için ne yapıyoruz? Sadece 3'e 1 ekliyoruz. 3'e 1 ekledik, 4.
Aslında direkt son iki rakamı çıkar desene.
yüzyıl.
Aklımı karıştırma. <laughs> Evet, 3'e 1 ekledik 4. yüzyıl. 75 nereye geldi? Milattan sonra olduğu için şurada bakın 74'ten sonrası 4. çeyrek, doğru mu? İkinci yarı, yarı olarak sormuş. İkinci yarı doğru. Doğru. Bu da doğru değil mi? Evet. Milattan önce 476. M 476. 4 olduğu, yüzlü olduğu için ilk rakama 1 ekliyoruz. 5. yüzyıl doğru. İkinci yarı bakalım, ikinci yarı mı doğru mu? 76 şuraya geliyor. İkinci yarı mı çocuklar? Hayır. Çünkü milattan önce de işler tersine işliyor. O zaman bu yanlış çocuklar. Hemen şuna da bakalım. Mö 1718, 17'ye 1 ekledik. 18. yüzyıl doğru. 18 son çeyrek diyor. 18 nereye geliyor? Şuraya. 4. çeyrek son çeyrek midir? Doğrudur. Evet çocuklar, bu tür soruları da bu şekilde şablon çizerek tak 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 yapabilirsiniz. Bununla ilgili yakınımda olsaydı bir soru daha çözmek isterdim ama bulamıyorum. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere.